Selam. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncellemeyi anlamanızda yardımcı olacağım. Evet. Kış mantikorunu yanıma aldım. Adını Snow koydum da ben, neyse işte. Snow yanıma aldım. Beraber size güncellemeyi anlatacağız. Evet. Evet, şimdi topluluktan başlayalım. Şuradaydı değil mi? Aynen. Yenilikler. Yeni ay yılını kutla. Yeni ay yılı bu arada ben size kısaca anlatayım. Çinlilerin takvimi çok farklı olduğu için e, Çinlilerin takvimindeki yeni yıl, yani Çinliler yeni yıla bu, şu an girdi. E, bu hafta içerisine girdi diye biliyorum. Bu zaman içerisine girdi. Bunu e, tüm şey, şeyler kutluyor. E, nasıl bizim Noel'i yeni yılbaşını kutluyorsak onların da yılbaşı, yani ay yılını kutluyoruz, anladınız mı? Böyle bir şey söylemek istedim. <clears throat> Ay yeni yılı geldi ve beraberinde evrendeki en iyi mistik e, tarzda e, dekor edip kutlama e, dekore edip kutlama yapabileceğiniz yeni bir e, tapınak evi getirdi. Tapınak evi çok güzel ya, bayağı iyi. Bu arada ben bu evin tek katı olduğunu zannediyordum, biliyor musunuz? Daha dün fark ettim evi yapmaya başladığımda. Bu ev tek katlı zannediyordum ben. Şey zannediyordum, sadece büyük bir tane salon oluşuyor. Meğersem evin ikinci katı varmış var ya, bir anda gördüm. Ha? Merdiven. Baktım ikinci katı, üç tane de oda var orada. Ejderha gücü. Bu arada bu ejderhanın hala yürüyüp yürüyemediğini bilmiyorum. Ay ejderhası sadık dostu ve görkemli ejderha görünümlü geri dön görünümü geri döndü. Dahası da var. Dekorasyon ve iç eşya, için eşyalar ve güçlü bir uçurtma. Hmm, o uçurtma pek güçlü değil bence. Mini oyun. Ay'a ulaş. En büyülü ve en sıra dışı merdiven e, ay yeni yılı ortamda yer al ay ay yeni yılı ortamında yer alıyor. Ay'a ulaşmak için tüm yola gitmen gerekecek. Bunu yapabilecek misin? Yapabileceğim. Her zamanki gibi. Ha, burada burada kostümden bir şey, kostümle alakalı bir şey dememiş. Neyse. Her zamanki gibi. Hata düzeltmeleri ve ufak geliştirmeler. Ne düşündüğümüzü, ne düşündüğünü bize bildir geliştirme, geliş, geliş. <coughs> Tükürüm ağzıma kaçtı. Gelişmemize yardımcı olmak için yorum yaz. Yazıyorum. Siz de yazın. Her zaman yazın. Bu arada şuna bakar mısınız? Elmasım yüz yirmi üç, yani bir iki üçe. Bu arada bakın ben her şeyi aldım tabii ki de. Şimdi hazır mısınız? üç, iki, bir. Ben de görmenize izin vermedim. Şu an oldu. Evet, görmeden önce ilk önce video like atıp sonra kanala abone olmayı unutmayın. Ee, ki size bunu göstereyim. Hadi bekliyorum size beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet. Yes bu. Evet bu. Hayır, yalan yok bu. Gördüğünüz gibi bu, bunda da varmış. Şöyle hatta aynen yüksek zıplayabiliyorsunuz. Şöyle bundayken bekle yapamadım. Bekle, yüksek zıplamak diye bir şey var da bunu göstermeye çalışıyorum. Bakın yüksek zıplayabiliyorsunuz bu kostüm varken. Ve bu kostüm varken her yere uçabiliyorsunuz. İstediğiniz yere uçabiliyorsunuz. Kostümün süresi bitene kadar. İsterseniz aya uçabilirsiniz yani bu kostümün süresi bitmesin, bitmesin yeter. Ay. Oturamadım. Aa, oturmuşum. Evet, şimdi güneşe çıkmayı deneyeyim ama süresi yetmez muhtemelen. Size o sırada şuradaki balonu göstereyim. Balonumuz bu. Bakın. Şu balonla uçabiliyorsunuz böyle. Böyle uçabilirsiniz. <laughs> Bu videoyu çok uzun tutmayacağım çünkü bayağı bir şey geldi. Ee, ev şey yapma videosunu bir daha başka bir videoda atacağım. Daha ev falan düzenleyeceğiz bildiğiniz gibi. Bu arada bu saç da e, kostümle beraber geliyor ama kostümün başı farklı. Bakın göstereyim kostümün başını. Kostümün şapkası bu. Başı derken yani şapkası. Şapkası nerede? Bulamıyorum. Ya uf, bulamıyorum ya. Bayağı bir şapka varmış. Özgüç T V'nin şeyi de bende varmış hatta. Yani fark ediyorum. Ya bulamıyorum. Durun kostümü giyeyim de. Aa. Aha da bu şapkası. Nerede bunun şapkası? Ha, buradaymış. He. He şey ya. Evet, ben bunu çok sevmediğim için takmıyorum. Bu daha güzel yakışıyor. İsterseniz bunu takabilirsiniz. Bunu erkekler için galiba diye anladım. Çünkü kızlar saç kullanıyor yani. Gerçi erkekler de kullanabilir ama neyse işte. Ha dur, kıyafetler var. Onları da göstermem lazım. Ee, şöyle nerede? Hı, tamam. Şimdi kostüm kıyafetlerini bulmam lazım. Heh, burada ejderha kıyafeti. Yanında peti de var, onu da çıkartacağım. Daha hiç bakmadım. Hatta pet olduğunu unutmuştum. Aldıktan sonra hiç aklıma gelmedi. Bayağı bir şeye daldım çünkü. Ev düzenlemeye daldım ve cinnet geçirdim bakın. Evin aşağı katını düzenleyeceğim diye cinnet geçirdim. kırk, e, yok, otuz altı tane şey aldım evin aşağı katını düzenleyeceğim diye.
Yemin ediyorum bakın otuz altı tane. Sırf ev, evin aşağı katını düzenleyeceğim diye ya elmasımı bitirdim. dokuz yüz elmasım vardı. Hepsini bak yani hepsini buraya harcadım. Yani altı yüz elli elmas yatırdım. Ee, şu şeyi aldım gene. Adını unuttum. Söylerim birazdan onu. Ha, X D Plus'ı aldım. Ee, işte o yüz seksen elmas vardı. Artı altı yüz elli elmas aldım. Artı yüz elmasım vardı. dokuz yüz elmasım olmuştu. Gene gitti o elmas. Gene puf diye güncellemenin hepsine gitti. Deliriyorum ya. Deliriyorum. Ben niye alıyorum o zaman bu elması abi? Niye alıyorum ben bu elması? Hmm, bulamıyorum ay yılı şeyini. Ah, burada. Burada bir şey yoktur inşallah. Aa, vardı doğru. Burada bir şey yok ama. Aa, var. Şimdi saçı değiştirelim çünkü bu saça hiç uymuyor. Her şeyi takacaksınız. En çok bunu uyuyor bakın. Gördüğünüz gibi en çok bunu uyuyor. Gerçekten benim. Evet bakın. Bu da böyle. Hatta petini de alalım. Petim Mia'nın yanındaydı diye hatırlıyorum. Evet bakın. Ee, Ay Ejderhasıymış ismi ve ben bunu değiştirmeyi düşünmüyorum ya. Uykucuymuş, efsanevi Ay Ejderhası. Şu an üç bile olmadı. Evet, Ay Ejderhası. Gördüğünüz gibi. Oha, arkasından ne çıkartıyor? Bu kıyafetin arkasından ne çıkarttığını biliyorum ama çok güzel, petin arkasından çıkarttığı şeye bakın. Ha bu arada tabii ki de Ay pardon, yanlış yere açtım. Buraya hiçbir şey gelmemiş bu arada, çok şaşırdım. Ama e, tabii ki de e, şey unutmamışlar. Şöyle. Hatta bir fotoğraf çekelim Ay Ejderhası ve kostümümle. Ay Ejderhası'nı çekmeyelim, tamam. Şu mini oyunu çekelim. Mini oyunla beraber şurada gördüğünüz gibi yeni şeyler gelmiş. Bunlar gelmiş bakın. Sileceğim tabii şunu, bunları katmayı. Bakın. Sil hepsini. Şunlar gelmiş bakın. on bir tane falan gelmiş şey emoji. Bayağı güzel olmuş bu güncelleme. Çok sevdim. Ve aralarından en sevdiğim de tavşan peti oldu. Tavşan, tavşan çıkartması pardon. Tavşan çıkartması çok güzel. Şu köpek ve domuz getirmişler bir de ayrıca. Köpek ve şeyi çok sevdim. Şöyle göstereyim.
Kaplanı alalım. Bu bizim petimiz işte. Şöyle. Bir de atı koyalım. Şöyle şuraya. Şu büyük olsun. Bu da büyük olsun. Şu bu tarafa doğru gel. Aa, yapamadım ya. Daha şey dün çok güzel bir fotoğraf çekip yapmıştım bunu. Şöyle ve böyle. Evet, oldu bence. Gayet güzel oldu. Bunu atalım. Böyle bir fotoğraf. Evet. Bu arada e, ismim Eda. Numaram da dokuz bin altı yüz otuz bir yani doksan altı otuz bir. E, eğer isterseniz hesabımı takip edip bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. Bu arada o çektiğim fotoğraf da burada bakın. Burada. E, şöyle çok güzel düzenlemiştim. Bunu da öyle düzenlemiştim. Bu arada size uzaktan çekme yolu göstereyim mi? Bakın şuraya geliyorsunuz. Şuraya gelip bir tanesine biniyorsunuz. Binemedim. Ama bir tanesine hep bindim. Şöyle gördüğünüz gibi her zaman uzaktan yapıyor. Şöyle açıp yapıp sonra hemen çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi uzaktan çekmiş oluyorsunuz. Şöyle e, şuraya bir tane hep yazısı koyalım. Ve buraya da şöyle <laughs> happy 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 ya da yıldız koyalım. Bu arada gece çok güzel oluyor. Gece olursa gösteririm. Evet. Gördüğünüz gibi. Gece olmaya başlamış. Birazdan gece olur. Şimdi de evi göstereyim. Kaç like olmuş? Evime like atmayı unutmayın. Evime like atın ne olursun. <laughs> Birazdan güncelleme alanına gideriz ama güncelleme alanında yapacak bir şey yok yani. Neyse, ben roket evini düzenlemeye başladım bu arada. Acayip zor roket evini düzenlemek. Gördüğünüz gibi pek düzenleyemesem de. Şurada benim yetmedi tabii şeyim. Buralara ikişer tane koyuluyor ve buraya da koyuluyor. Benimki yetmediği için. Şunları var ya yapmak için kırk takla attım. Çok uğraştım ve tam şunu koyarken fark ettim. Tam şunun koyulduğu yere bakarken şöyle oldum bak. Aa, merdiven. Oldum sonra baktım gittim üst kata çıktım. Bir baktım şey. Acayip şaşırdım. Evet, her neyse. Böyle gördüğünüz gibi. Buraya hiçbir şey koyulmuyor. Aynısını yapmaya çalıştım ben de. Bayağı güzel oldu bence.
Evet, bu güncelleme de buraya kadardı. Eğer evi düzenlememe devam eve, eve video düzenlememi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.